Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah.
Ben de iyiyim.
Evet arkadaşlar, evden sarma getirdim. Şimdi onu pişireceğim. Ne oldu?
Ya verdim de tantana yapmadım da parasını daha ne yapayım?
Verdin mi?
Ya verdim, verdim. 20 lira verdim.
Ya mecbur verilecek.
O yüzden
Kim, o mu aramış? Aramış mı? Yok.
Aradım sana, aradım sana diyor ama ne arıyor var ne falan var bakalım.
Yanlış kaydetmiştir belki numarayı.
Aldım numarayı gayet hesabımız.
He, yanlış kaydetmiştir.
Sevda şimdi burayı yaptım ama biraz daha şey diyeyim daha buraya bu böyle şey diyeyim az bir şey.
Arkaya çakmışsın ya, daha öne niye çakıyor?
Çaktım daha da buradan pislik gelmesin diye.
Aslında oraya köpük olması lazım. En iyisi köpük. Evet arkadaşlar, bunu koydum. Böyle bu burada pişecek sarmamız. Melisa. Ya.
Ya oraya en iyisi köpük köpük. Orada güzel durmuyor. Ya da silikon sıkarsın, evde silikon var ya. Silikon getirirsin. Şimdi bir şey olmaz, ben burayı süpürürüm. Bir daha çivileme orayı.
Küçük çivi var daha, ona bakayım. Çok küçük çivi var.
Yoksa bir daha büyük çivi çakma, oraya silikon sıkarsın. Bak şurada da var. Delik bak burada da var. Ha, ısınınca mı açıyordu bunlar? Soğuyunca mı?
Açtığı için. Sonra ben yapayım, yaparım. Arkadan bir şey demezsen sen yap.
Tam öyle kalsın, oraya silikon getirirsin bir daha geldiğinde.
Şey yaparsan sen yapacağım tamam.
Bari temizliği yapmam. Keşke yedek çarşaf getirseydim bugün.
O yüzden su şişelerini koydum şöyle. Bunlar burada soğusunlar. Üşüsünler. Gongilik de yatsın burada. Ben babaya bakayım ne yapıyor, tamam. Tamam. Bu da çok kaynıyor ya. Kısamıyorum da ben bunu. Ne yapacağız? Ağzını açtım. Yavaş pişsin diye ama yavaş pişmiyor maalesef. Neyse ben bir babaya bakayım. Lastiklerimi giyeyim de. Ay şuradan tohum alacaktım ben ya. Unuttum. Evet. Tohumlarımı da alayım. Bagajı da kapatayım. Ben unuttum, tohum serpecektim buraya.
Ha?
Unuttum, tohum serpecektim diyorum fasulyenin arasına.
Ne saat geldin?
Tohum, tohum. Lahanayla pezik tohumu da.
Abi sen şu önce şu fasulyeyi bağlasana.
Neyle bağlayacağım ben bunu?
Abi ipi şeyle otula.
Sarmaşık otu da yok.
Ha daha burada var bak burada. Fatma bak.
Var mı?
Kesmişler ha bak, ha burada bak bak. Ben bağladım bunları, bağla biraz. Ben frez yapamıyorum çünkü çok dolaşıyor.
Tamam, ben bir tohum atayım. Ondan sonra
Bu
ya serpeceğim pezik tohumu ile lahanayı. Olursa olur artık, olmazsa yapacak bir şey yok.
bellemeden önce yapmak lazım.
Uf, şimdi atacağım işte. Sen unuttum ben.
Şimdi sarma bir şey ama.
Bir şey yok.
Hapımı içeyim ben.
İç.
Hapımı içeyim de geleyim sen. Burada çalış, ben biraz kahve içeyim geleyim.
He sen kahve iç gel, hapını iç gel, yürü. Sarma pişiyor, altını kısamıyorum. Kısabilirsen kıs biraz, ben kısamadım. O yüzden ağzını açık bıraktım.
Sen şunları güzelce bir bağla. Ben buraya bir dolaşayım birkaç kere. Tamam mı? Olsa.
Tamam. Gesundheit.
Mobilya yatağını yaptın mı?
He ne güzel oldu.
Yap o zaman kullansın.
O çarşafı attım yere, çöpe atacağım onu. Bir başka çarşaf getireceğim. Şişeleri suyun içine koydum.
Ama ben biraz sen mi attın buraya?
O toplayacağım, sonra çöpe atacağım. Ay çok pimpiriklisin ha. Hiç çöp görmeyecek sağda solda. Evet, videoyu izlerken duyarsın beni pimpirikli. Evet arkadaşlar, burada pezik tohumum var. Pazı. Anlayacağınız. Biz pezik diyoruz. Burada da pancar tohumu var. Yani kara lahana tohumu. Bakın böyle. Kendi ürettiğim tohumum. Bunlar benim kendi ürettiğim tohumlar. Evet, burada da fasulyeler var. Çeşit çeşit. Onları tabii ben üretmedim. Satın almıştım Türkiye'den. Şimdi bunları serpeceğim. Böyle fasulyelerin arasına. Arkadaşlar bakın böyle. Aa, buraya da ot buraya atmış. Şimdi bunu belleyecek. Bunun tohumu gene burada şey olacak. Niye kenara atmamış ki? Evet, şöyle birazcık serpeyim tohumdan. Artık olursa şansa. Olmazsa yapacak bir şey yok. Komple serpeceğim şimdi arkadaşlar. Hem pezik serpeceğim. Böyle karman çorman olacak. Eskiden annem böyle yapardı. Annemler böyle atardı çıkardı her şey. O kadar da çok olurdu eskiden. Ama Türkiye'nin iklimi çok güzel. Buranın iklimi hiç güzel değil.
Evet. Arkadaşlar bu fasulyeler sırıklara doğru gitmiyor da sağa sola gidiyor. Neden acaba? Sırığa sarmak istemiyorlar. Ay, evet arkadaşlar, böyle şey yaptım. Bunları böyle bağladım. Bir tane kalmış şurada. Şimdi ay, bunu da bağlayacağım. Şimdi bunu da bağlayacağım. Sarmaya baktın mı?
Ya. Altı kararmış.
Ay pişmiştir o ya, yeter, başım döndü.
Yaktım. Bana bak. Yaktım ben. Biraz tadına bak gel.
Pişmiştir o, pişmiş.
Altı yanıyor garip baba.
Tamam, bakacağım şimdi.
Ben şu motoruma devam edeyim. Tamam mı? Garip baba beni çektin mi?
Was?
Motoru çektin mi?
Nein.
Gel gel.
Boşuna mı diyorum? Bir şey beğenmiyor diye. Beğenmiyor işte. Allah Allah. Bağladım diyor ki bağlamamışsın, bağlamamışsın. Bağladım işte. Ne bağlamadım diyor. Hayret bir şey ya. Kaynanayı aratmıyor bu kral 52 insana. Aynı kaynana gibi. <laughs> Nasıl olsa duymuyor beni. Arkada çalışıyor, ben biraz atayım bunun hakkında. Ay. Yaş kemale erdi. Adam hala bir şey beğenmiyor ya. Evet, olmamış meyve burada da var. Olmamış elma. Ama yenmiyor. Evet arkadaşlar, bahçenin işi bittikten sonra sıra yaprak toplamaya geliyor. Bakın yapraklarım çok güzel olmuşlar böyle. Kocaman kocaman yaprakları var. Tazecik. Çok açmamış ama böyle bir toplayayım. Evet. Böyle burası böyle komple komple doluyor böyle. Şey gibi oluyor, in gibi oluyor burası. Gongilik. Was machst du? Acıktın mı? Ana sarmanın sesi geliyor Melisa. Sarma yanıyor mu, ne yapıyor? Ana sarma yanmış. Sarma yanan sarmanın altını. Ana yanan sarma yanmış, bir daha altını yakmış. Suyunu çekmiş ya baba. Baba niye açmış bunun altını? Heh, anca bana bir şey beğenmez, laf yetiştirir. Gelmiş burada sarmanın altını açmış. Suyunu çekmiş olan sarmanın sarma yanmış. Şimdi yanıkları ona yedireceğim. Değil mi Melisa?
Hı.
Hep ben mi yiyeceğim yanığını? Ha ha edip duruyorsun. Sen sıcaklamıyorsun.
Esiyor arada.
Bu şey sıcak ya barakanın içi. Oo. Çekirdek çitle gel. Dışarı güzel. Evet. Burada ne var derseniz böyle şey var. Nedir o? Brüksel lahanası fidesi var. Beyaz lahana fidesi var. Evet. Diktiğim lahanalarım da kaybolmuş. Ne güzel lahana diktiydim. Bunları dikmiştim. Onlar da gitmiş. Güme gitmiş güme. Oradan mı yiyeceğim?
Evet arkadaşlar, burada benim ne güzel evden kaşık çatal getirmiştim buraya. Evde kullandıklarımı buraya getirmiştim. Eve yeni almıştım. Ya bir sene burada kullanmadım. Hırsızlar aldı götürdü. Ben de böyle yeni aldım bunları, plastik aldım. En azından bunu da çalarlarsa o kadar acımam. Böyle küçük kapları var içinde. Melisa kapları çok güzelmiş. Baksana. Aha, çekirdek koyuyor içine. Çerez kabı, çerez. Hı. Evet. Bitte schön.
Yeter daha.
Ya ya.
Oradan ağırları yapacağım, onu yapmadım daha. Dur ben bitireyim öyle yap.
Fasulyenin dibini dolduracağım.
Daha bitmedi. He?
Dibini dolduracağım.
Bak pamuk gibi oldu yerler, gördün?
Ya onunla yapmasan var ya bu kazılmaz ki burası.
Yok. Yani makineyle basitlik var.
Bunlara ek yaptım. Şey yokmuş dibinde fasulye. Kaybolmuş yani.
Hmm. Hayırlısı.
Bu sene bu ottan çok gelmiş.
Ne?
Bu sene bu ottan çok gelmiş.
Hmm.
40 kilit otundan.
Ne diyorlar buna? Bu şey çayı mı oluyor diyorlar. Bu neyse oluyor diyorlar.
Ay 40 kilit otu ne bileyim ben, çok faydalı bir ot.
Biz yemiyoruz öyle bir şey.
Aha bizim bilmediğimiz ot çok var.
Hmm.
Makine yapınca pamuk gibi oluyor değil mi toprak?
Evet. Öyle oluyor ama hiç buraya yağmur yağmamış bence.
Kuru kuru. Ha, o da ot var bir tane alsana. Ha.
Heh. Aldım kaynana.
Kim? Kaynana mı? Ben kaynana mıyım?
Evet.
Tövbe. Daha söylemiyorum o zaman kendi yap.
Kaynanayı aratmıyorum maşallah.
Hı. Bu biberler de adam olacak da ölme şem ölme.
Hiç ümidim yok.
Bu ne ya? Hep yanmış gibi. Ne oldu da yandı?
Sıcak olur yanar ya.
Ters.
Soğuk olur yanar. Ben ne bileyim.
Boş ver ya. Ona olsun.
O da anladı.
Olur olur.
Bizim istemeyerek bahçe yaptığımız.
He.
Bu sene.
Hı?
Bu sene diyor.
He.
Baksana bu. Sürünmeye taş gibi.
Ya görüyorsun değil mi?
Hı.
Böyle. Böyle çevirmem lazım işte şeyi.
Ya baksana. Kazmayı geri atıyor toprak.
Ya. Hı. Acemi mi dersin?
Ne bileyim. 5 lira fazla alsın güzel yapsın, bu ne? Yoruldum.
Melisa ne yapıyor?
Çekirdek yiyordu.
Çekirdek mi yiyor? Dur gideyim.
Çekirdek çitliyordu.
Bakayım kızıma bir. Arkadaşlar bu arada kızımı da getirdik buraya. Onu dinlendiriyoruz. Sakin sakin. Burada oturuyor kendisi. Güneşe fazla çıkarmamaya çalışıyoruz. Bak suları da bunun suyun içine koydum. Soğuk olsun diye buz gibi su. Melisa! Ne yapıyorsun yavrum?
Çekirdek ya.
He?
Çekirdek.
Apfelschorle mu? Vereyim yavrum, dur. Apfelschorle. Elma suyu istiyorum. Buyurun. Al yavrum. Evet. Sen otur. Biz çalışalım, tamam mı yavrum? Sevda.
Ya.
Yaprakları sorarsın bana. Yapraklar olmuş, gördün mü?
Dedim ya yapraklar.
Ya.
Ay sıcak oldu ya. Ben bir de uzun kollu giymişim.
Ha bir şey unuttum Sevda, dur. Çek. Çek. Metin çalışsın, sen otur. Kral çalışsın. Ondan sonra yok ben çok çalışıyorum. Kral yatıyor. Şikayet diyor YouTube'da. Niye senin çıkmıyor şimdi Sevda?
<laughs> Yorgunluktan sesim soluğum kesildi. Ne diyorsun sen?
Bak ben de tahmin ettim. Ben tahmin ettim sen diyeceğim. Ne diyor ne?
Evet, iyi bak.
Ben ne yapıyorum?
Kamerayı bile nereye tuttuğumu bilmiyorum bu arada, masa siliyorum.
Bak ben ne yapıyorum şimdi, ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Yaprak topluyorsun. Ne yapacaksın? Ay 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 ay. Evet, yaprakları toplayalım. Yenisi gelsin ha.
Hı?
Yaprakları toplayalım, yenisi gelsin.
O
Kartakanlar, aa bunlar ne kadar güzelmiş, kar takmışlar.
biraz geç kalmış.
Kocaman büyümüşler. Yaşlanmışlar. Evet ama bu aşağılardakiler büyük de olsa çok genç oluyor. Yukarıdakiler yaşlanıyor ya. Evet arkadaşlar. Burada bir tane olmamış meyve var. Bakayım olmuş mu? Şöyle. Ekşi sevenler için güzel.
Evet, gördüğünüz gibi böyle fasulyeleri kazdık. Çok güzel oldular. Çapaladık yani. Ortaya çıktılar. Otun içinde kaybolmuşlardı. Neredeyse. Böyle oturak fasulyesi var. Onu da kazdım. Evet, biberler şu an kazılamaz. Çünkü toprak çok kurumuş. Buraya hiç yağmur yağmamış herhalde ya. Bizim oraya evin yanına yağmur yağdı. Buraya yağmamış. Hatta dün gece de yağmur yağdı. Evet, buraya da yine kaybolan dürmeyle Brüksel lahanasının yerine yine yeniden diktim. Çok dikmedim zaten de. Su döktüm, ilaçladım. İlaçlamasan hiç olmuyor. Ay bu güzelmiş, ben bir tane daha yiyeyim. Aslında ekşi sevmiyorum ben ama. Hı. Erik gibi. Ay. O da neydi elime gelen? Aynı böyle sülük vardı şeyin yanında. Az daha elimi değdirecektim. Hı. Ay çok yoruldum. Evet arkadaşlar. <laughs> Bahçeyi göstersene. Gösterdim.
Sardım.
Evet arkadaşlar, bahçeyi böyle kazdık. Çok güzel oldu. Ne demişler? Bakarsan bağ, bakmazsan dağ oluyor. Ekmekle bitmiyor ki. Otunu kazacaksın, gübresini atacaksın. Bir daha otunu kazacaksın. Yani ilgi istiyor bahçe.
Evet Sevda Hanım, ters oldunuz.
Evet, yoruldum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Abone olmayan arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Bütün YouTube aileme selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun.
Bana selam gönderdin mi Sevda Hanım? Bana selam gönderdin mi?
Kral 52'ye 52'ye de <laughs> yine konuşabilsem. Kral 52'ye de selamlar, sevgiler. Evet, şapkası yine yamuk.
Yamuk mu?
Yamuk, evet.
Ne yamuğu be?
Ay.
Hoşça kalın.
Niye? Yamuk değil mi?